Fatih Bey ile bugün T O F D çatısı altında hizmet veren Hüsnü Ayık Bakım Merkezimiz hakkında konuşmak istiyoruz. Bu konuda genel bilgi alabilmek amacıyla sözü Fatih Bey'e bırakıyorum.
Çok teşekkürler Bengi Hanım. Yani Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezi gerçekten derneğimiz için çok özel ve duygusal anlamı olan bir yer. Türkiye Omurilik Felçliler Derneği bin dokuz yüz doksan sekiz yılından kurulduğundan bu yana omurilik felçlerine hizmet etmek için çok büyük bir gayret ve çaba göstermektedir. iki bin dokuz yılına gelindiğinde ise omurilik felçlerin gerçekten çok özel bir bakıma ihtiyaç duyulduğunu, artık bunun çok önemli ve elzem olduğunu o kanaate vardık. O noktada destekçilerimizle, özellikle Hüsnü Ayık Bey'in gayretleriyle Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezimizi kurduk.
Güzel.
Burası iki bin dokuz yılından beri hizmetlerine devam etmekte. yirmi iki yatak kapasiteli on altı profesyonel çalışanıyla beraber yirmi dört saat esasına yönelik bir şekilde oradaki omurilik felçli bireyler için hizmette bulunuyorlar.
Çok güzel Fatih Bey. Peki konaklama dışında ne tür hizmetleri var bu bakım merkezinin? Herhangi bir e, faaliyet veya sosyal aktiviteleri var mı?
Tabii ki kesinlikle en çok önem ve hassasiyet duyduğumuz yerler. Çünkü oradaki engellilerimiz genellikle kimsesiz, yardıma muhtaç ve ciddi anlamda böyle ziyaretçisi de çok fazla olmayan kişiler olduğu için orası için çok özel zamanlar ayırmamız gerekiyor. Bu noktada fizik tedavi çok önemli omurilik felcinde. Bu noktada fizik tedavi rehabilitasyon merkezimiz var. Engellilerimiz orada fizik tedavi hizmeti alıyor. Aynı zamanda da güzel zaman geçirebilmeleri için, keyifli zaman geçirebilmeleri için de resim, müzik ve el sanatları gibi çok güzel aktivitelerimiz var. Yine gönüllü hocalarımız sağ olsunlar bu noktada desteklerini esirgemiyorlar. yirmi dört saat esaslı çalışmak ve oradaki o sakinlere o ortamı hazırlamak, onların gerçekten günlerini güzel geçirmesini sağlamak çok önemli. Bu noktada hani sadece bakım hizmeti değil. Evet, bakım hizmeti profesyonel bir ekip tarafından gerçekleştiriliyor. Çok önemli. Ama bunun haricinde o sosyal aktiviteler kurum içerisindeki hem engellerimizin hayatı olan bağını çok diri tutuyor ve bu noktada da keyif almaları bizler için çok önemli.
Kesinlikle birçok omurilik felçlisi bireyimiz hayata küsmüşken bakım merkezimizde olan aktiviteler ve aynı zamanda derneğimizde oluşan etkinliklere de katılma şansı buluyorlar. Bu anlamda direkt hayatın içinde olduklarını düşünüyorum.
Kesinlikle şöyle ya, bizim Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezi bir han. Gerçekten çok fazla bu zamana kadar sakin misafir etti. Orada birbirini tanıyan, sevip evlenen sakinlerimiz oldu.
Çok güzel.
Gerçekten ihtiyacın karşılanıp belli bir noktada çok önem ve özel gereksinim duyulan o insanların hayata bağlı durmasında, canlı durmasında, o tekerlekli sandalyenin üzerinde dinamik bir hayat yaşatılması çok önemli onlar için. Biz de bakım merkezimiz aracılığıyla bunu gerçekleştirmeye çok önem gösteriyoruz.
Bakım merkezinde olan aktiviteler ve bütün e, bu bakım masraflarını biz nasıl karşılayabiliriz, nasıl destek olabiliriz bu duruma?
Bengi Hanım, çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezi, şimdi bazen bize bağışçılarımız da soruyor. Ya özel bakım merkezi, buradaki sakinlerden herhangi bir ücret alınıyor mu? Buradaki sakinlerin herhangi bir şekilde katkısı oluyor mu? Hayır.
Biz şu anki sakinlerimizden ve iki bin dokuz yılından bu yana hiçbir sakinimizden bakım ücreti hiçbir şekilde talep etmedik.
Bunun özellikle üstünde durmak istiyorum. Hiçbir sakinimizden bakım ücreti veya herhangi bir ücret almadan bakımları ücretsiz olarak gerçekleştiriliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru mudur?
Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezi derneğimizin bir alt kuruluşu esasen.
Evet.
Yani herhangi bir ticari işletme değil, ticari amaç gütmüyor. Tamamen tanısı omurilik felçlisi olan engelli bireylerimize bakım hizmetini veriyor. Bu bakım hizmetini nasıl veriyor? Bu bakım hizmetini verirken bütün giderleri derneğimiz tarafından karşılanıyor. Derneğimize gelen bağışlar, derneğimizin üretmiş olduğu projeler, derneğimizin yapmış olduğu işbirlikleri ve çok değerli bağışçılarımız tarafından karşılanıyor. Ve maalesef yani dünyanın, ülkemizde demeyeyim ama dünyamızın yaşadığı ekonomik koşullar buradaki giderleri çok fazla arttırmış bir durumda. Yani şu anda aylık ortalama iki yıl öncesine kadar yüz elli yüz altmış bin T L gibi bir rakamla giderleri karşılanıp oradaki bakım hizmetlerinde hiçbir aksama olmadan giderilebiliyorken günümüz şartlarında şu an Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezimize yani aylık dört yüz elli beş yüz bin T L civarında T O F D'nin her ay bir bütçe ayırması gerekiyor ki buradaki giderleri karşılayabilelim.
Bu kadar hizmetimiz var, bu kadar etkinliğimiz var. Bir bağışçı olarak destek olmak istesek nasıl bir yolu izlemeliyiz?
Tabii ki şöyle, destek olmak isteyen bağışçılarımız ayni ve nakdi olarak Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezimize yardımda bulunur. Bağış yapacak kişilerin hizmeti yerinde görüp gerçekten ya ben bu hizmetin şurasında bu noktada gönüllü olmak istiyorum, bunu ben karşılıyorum demesi çok önemli. Onun haricinde nakdi yardımda da bulunabilirler. Bunu hem derneğimiz aracılığıyla yapabilirler. Yine Beylikdüzü Gürpınar'a giderek Hüsnü Ayık Özel Bakım Merkezimize de aynı şekilde bağışta bulunabilirler.
Anladım. Zaten şöyle bir durum var. Hüsnü Ayık Bakım Merkezimiz için de geçerli olmak üzere derneğimizin tüm faaliyetlerinde e, rol alan bağışçılarımız kendilerini bir zincirin parçası olarak gördükleri için daha huzurlu olduklarını gözlemledik. Bu etapta omurilik felçli bireylerimizin hayatlarına daha fazla dokunabilmek için desteklerinizi bekliyoruz.